Reyhan yalvarırım sana. İndir şu gözündeki perdeyi. Gör artık gerçeği.
Ben zaten gerçekleri görüyorum bile. Ama sen, senin gibi babaannenin oyunlarıyla kör olmamı istiyorsun. Bu işin altında da onun parmağı olmadığı ne belli he? Ya gör artık gör.
Bunun babaannemle ne ilgisi var?
Çünkü yanlış giden her şeyde onun parmağı var. Kahvehaneye gittiğimiz gün Ali abi bana ne dedi biliyor musun? İçinden sağ çıktığın, kurşunlanan araba var ya, onu babaannen taratmış. Babam da o gün konağa sana bunu ispat etmek için gelmiş o adamla. Ama sonra ne olduysa adam yalan söyledi.
Sen de inandın buna. Reyhan sen ne dediğinin farkında mısın? Babaannem hiç benim hayatımı tehlikeye atar mı? Sen benden böyle bir yalana inanmamı nasıl bekliyorsun ya?
Babaannen ne yaparsa doğru, babam yaparsa yalan, öyle mi? Çünkü benim babam her türlü kötülüğü yapabilecek bir adam. Öyle mi Miran? Sen ne çabuk unuttun babaannenin bana yaptıklarını. He? Üzerime attığı o çirkin iftirayı, oynadığı oyunları ne çabuk unuttun. Gör artık Allah aşkına gör. Bütün kanıtlar birer birer yok oluyor. Önce mektup, şimdi yüzük.
Sen gör Reyhan. Yeter. Ya gördüklerin de duydukların da yetmiyor sana. Ne yapacağız ben anlamadım. Senin derdin gerçeği bulmak değil ki. Babana haklı çıkarmanın yolunu arıyorsun sen. İşlerde istediğin gibi gitmediğinde öfkeleniyorsun. Kendini de beni de perişan ediyorsun. Duymak istediğin gerçeği kendin ara. Benden bu kadar.
Ben de kendim arar bulurum o zaman.
Gittiler. Siz de artık terk edin evimizi, bizi rahat bırakın. Baba. Baba. İyi misin?
Filipos, ben ölünce git buralardan, giderken onlara gerçeği söyle. Yüzüğü Hazer Şadoğlu yaptırdı.
Gerçek bu değil. Adamlara bir şey oldu. Bir şeyden korktular. Ama elbet gerçeği bilen başkaları da vardır. Arayacağım. O neyse bulacağım. Bulacağım.
Delireceğim ben ya! Delireceğim! Delirteceksin beni Reyyan! Az kaldı az! Of! Of Reyyan of!
Kızla oğlan kavga edip ayrıldılar. Oğlan çekti gitti, kız tek başına devam ediyor. Evet, aynen dediğiniz gibi oldu. Aziz Aslan Bey'in adamı Mahmut. Anlaşılan Gabriel'oğlu'nu tehdit etmiş. Şimdi çıktı yanlarından.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.